Şimdi isterseniz kart çekme kararı tablosunun bazı kararlarını birlikte inceleyelim. Rus pokerinin kasa avantajının eksi %2,02 olduğunu belirtmiştim. Yani kasaya karşı tek başına bu oyunu oynamayın. Kaybedersiniz arkadaşlar. Bu oyunda masada 2 oyuncu varken hala eksi %0,22 kasa avantajına karşı oynarsınız. Ama masada 3 veya tercihen 4 oyuncu varken ve oyuncuların ellerindeki kartları ve değiştirdikleri kartları birbirine göstermeleri durumunda bu oyun oynanabilir ve oyuncuların her birine eksi değil artı bir kasa avantajı getirir. 2 kişide eksi 0,22 olan kasa avantajı, 3 kişide 0,41, 4 kişide de artı 1 olarak lehinize olan bir kasa avantajına dönüşmüştür. Bir oyun düşünün. Masada 4 tane oyuncu var. 4 oyuncunun 5'er kartı ve kasanın açık tek kartı ile toplam görünen kart sayısı kaç oldu arkadaşlar? 21'e ulaştı değil mi? Şimdi bunun üzerine kart değişiklikleri ile değişen veya alınan kart sayısının da 10-12 adet olduğunu düşünelim. Ki maksimumda bu sayı teorik olarak 20 bile olabilir. Yani nasıl 20 olur? 4 kişi de 5'er kart değiştirir. Ama ortalamada 10-12 kart. Siz artık 52 kartlık poker destesinin 31-33 adedini görüyorsunuz. Geriye kalan görmediğiniz kart sayısı sadece 20 civarında. Ve siz kararlarınızı bu gördüğünüz kartlara göre verirken kasanın kapalı 4 kartı ile neler yapabileceği hakkında da bir fikriniz var artık. Şöyle söyleyeyim, mesela kasanın açık kartının diğer 3 adedinin de sizin ve diğer oyuncuların ellerinde gördüyseniz artık kasanın elinin açar el olma ihtimali %56,3'ten %40'a düşmüştür arkadaşlar. Aynı şekilde kasanın açık kartı hiç görülmediyse o zaman da kasanın açar eli olma ihtimali artık %75'e yükselmiştir arkadaşlar. Peki uygulamada kasinolar aleyhlerine de olsa oyuncuların birbirlerinin kartlarını görmelerine neden izin veriyorlar sizce? İzin veriyorlar. Çünkü çoğu oyuncu temel stratejiyi bilmiyor. Bilse bile uygulamıyor. Kafalarına göre oynuyorlar da ondan. Siz o tür oyunculardan olmayın arkadaşlar. Ama bunu gerçekleştirebilmek için de sizin bu oyunun temel stratejisini eksiksiz, hatasız bilmeniz, uygulamanız ve çok sabırlı olmanız ve yeteri kadar da uzun süre oynayabilecek imkanlara sahip olmanız gerekir. Disiplinli olmalısınız. İçimden geldi, temel strateji kart alma diyor ama ben alacağımlar falan olmamalı. Rus pokeri videolarımdan olan bu videoma eklediğim tablolardan bazı örnekler ve hesaplamalar ile devam etmek istiyorum. Öncelikle kasanın elini açma ihtimaline bakalım. Yani ne demek? Kasanın elinde en az bir as ve bir papaz olma ihtimali. Bunun olma ihtimali %56,3'tür arkadaşlar. Yani kasa uzun vadede %43,7 ihtimalle elini açamaz, %56,3 ihtimalle de açar. Kart değiştirme veya 6. kartı isteme opsiyonlarının kasa avantajını lehimize veya aleyhimize nasıl değiştirdiğini bazı örneklerle şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. Masa görünümüne geçiyoruz. Abone olduğunuz için çok çok teşekkürler efendim. Evet dostlar, Bir per ile ne yapmalı ve bu seçimlerin kasa avantajı hesaplarıyla açıklamalarına bir bakalım. Bir per ile kart çekmeden oyuna girmek. Kasanın açık kartı sizin perinizden küçük ise. İşte burada gördüğünüz durum arkadaşlar. Kasanın açık kağıdı 6, bizim perimiz 2 dokuzlu ve kasanın açık kartı bizim perimizden küçük. En fazla yapılan hataların başında gelir. Oyuncular ellerinde kasanın açık kartından büyük bir per var iken 3 kartını değiştirmek isterler. Bu bir hatadır. Çünkü kasa %43,7 ihtimalle oyunu açamayacaktır ve sadece bir ante ödemesi alacaksınızdır. Ödeme tablosu bu durumda kart almanızı karlı çıkmaz. Bakın bu örneğe şimdi. Oyuncunun elinde 2 tane dokuzlu, bir papaz, bir 8 3 var. Kasanın açık kartı 6. Şimdi bu durumda kasa avantajı eğer siz kart değiştirmezseniz artı 0,60. Eğer kart değiştirirseniz kasa avantajı artı 0,44'e düşüyor. Yani bu durumda kart değiştirmek %16 oranında hatalıdır dostlar. Evet, kasanın açık kartı sizin perinizden büyük ise bu durumda perinizi tutup 3 kartınızı değiştirmeye bakalım. Örnek, oyuncunun elinde 2 adet altılı, papaz 3 ve 2 var, kasanın açık kartı da 8'li. Bu durumda eğer kart değiştirmezseniz kasa avantajı eksi 0,62. Eğer altılı perinizi tutup 3 kartınızı değiştirirseniz, yani 2 altılıyı tutup papaz 3-2'ye atıp papaz 3-2'ye kart alırsanız, bu durumda kasa avantajı eksi 0,47. Yani bu durumda ödeme yaparak 3 kart değiştirmeniz sizin için %15 daha iyidir. Burada kendi tercihimi eklemek istiyorum. Eğer elinizde 9'lu bir per var ise, kasanın açık kartı 9'dan büyük bile olsa, kart değiştirmeden oyuna 9'lu per ile girmeyi daha uygun buluyorum. 9'lu per iyi bir kağıttır. Ha söyleyeyim, bu bir hesaba dayanmıyor. Bu tamamen benim kendi tercihim dostlar. Diğer her söylediğim şey bir hesaba dayanıyor. Perler ile ilgili bir küçük detay daha var. Kural olarak perlerle oyuna girilmeli diyorum. Ama aslında elinizde ikili per, yani 2 adet ikili olması durumunda ve kasanın açık kartının kızdan küçük olması ve hiçbir adedin görülmemiş olması halinde iki misli bahis koyup, yani antenin iki misli bahis koyup oyuna girmek eksi 0,001 bir eksi kasa avantajı getiriyor. Yani şöyle düşünün, pas geçerseniz pas geçme kasa avantajı eksi 1 iken oyuna girerseniz bu rakam eksi 1,001'e yükseliyor. Yani bu durumda pas geçiniz. Aynı durum üçlü per için incelendiğinde ise, yani sizde 2 adet üçlü var, kasanın açık kartı kızdan küçük ve hiçbir kopyası görülmemiş, kasa avantajı eksi %0,89 olarak hesaplanmaktadır. Yani 2x bahsinizi koyup oyuna girmeniz sizin lehinizedir. 2 per yani döper ile ne yapmalı ve bu seçimin kasa avantajı hesaplarıyla açıklamalarına bir bakıyoruz. 2 per ile yani döper ile ilave kart istemeden oyuna girmek.
Bunu yaptığınızda muhtemelen masadaki diğer oyuncular size deli gözüyle bakacak olsalar da döper ile her zaman ama her zaman ilave kart istemeden oyuna girin. Muhtemel bir full house veya 3 per ihtimalini değerlendirmemenize çok laf edebilirler. Ama kasanın açık kartı as veya papaz olsa bile, hatta sizin döperiniz as veya papazlardan olsa bile inanın durum kart istemeye hiç değmez. Şimdi bu duruma bakıyoruz arkadaşlar. Kasanın açık kartı as. Sizin elinizde 8 8 3 3 7 bir döperiniz var. Şimdi kasa avantajı eğer kart istemezseniz artı 2,51. Eğer ilave kart isterseniz kasa avantajı artı 2,39. Yani döper ile ilave kart istemek aşağı yukarı %20 oranında hatalıdır. Zaten şöyle düşünebilirsiniz. Üçüncü per ihtimalini bir yana bırakırsak destenin geri kalan 42 kağıtta, yani 5 tane kasada 5 adet sizin elinizdeki kartlar hariç, sizin döperinizi full house yapacak sadece 4 kart vardır. Yapmayacak ise 38 kart. Yani full house yapma ihtimalimiz %9,5 iken yapmama ihtimaliniz %90,5'tir. Yani yapma ihtimaliniz neredeyse onda 1. Döper ile 2 misli ödeme alırsınız. Full house ile ise 7 misli. 1'e karşı 3,5 misli ödeme almak için 1'e karşı 9 full house olmama ihtimali göze almaya değmez. Yüksek bir kart ile 4 kart değiştirmeye bakalım dostlar. Eğer elinizde kız veya daha büyük bir kart var ise ve kasanın açık kartı da sizin kartınızdan küçük ise aşağıdaki şartlar dahilinde kızı tutup 4 kartınızı değiştirmek pas geçmenizden daha iyidir. Temel stratejinin size elinizdeki tek papaz ile kasanın açık kartının kız olması halinde pas geçmeniz gerektiğini, kız ile de kasanın açık kartının eğer kasanın açık kartından elinizde yoksa 5'ten büyük olması halinde pas geçmeniz gerektiğini unutmayın. Bakın, pas geçmeniz halinde kasa avantajı -1'dir. Bunu aklımızda tutalım. Şimdi birinci örneğimize bakalım. Oyuncunun kız, vale 7-3-2, kasanın açık kartı 5. Eğer tek kıza 4 kart değiştirirseniz ve kasanın açık kartı 5 ise sizin kasa avantajınız eksi 0,96 oluyor arkadaşlar. Yani neydi? Eksi 1'den biraz daha iyi. Şimdi kasanın açık kartının 5 değil 10 olması halinde ne oluyor? Bir de ona bakalım. Bizim elimiz gene aynı. Kız vale 7-3-2. Kasanın açık kartı ama bu sefer 5 değil 10. Bu takdirde kasa avantajı eğer tek kıza 4 kart değiştirirseniz eksi 1,070'e çıkıyor.
Yani kızı tutarak 4 kartınızı değiştirmek, kasanın açık kartı 5 veya daha küçük ise sizin lehinize %10 kadar daha iyi bir sonuç vermektedir. Hala kaybetme ihtimali yüksek bir olmasına rağmen 4 kart değiştirmek pas geçmekten daha iyidir. Kasanın açık kartı eğer 5'ten büyük ise 4 kart değiştirmek aleyhinizedir. Yani bu durumda da 4 kart almayıp pas geçerseniz daha az zararlı olacaksınız. As papazımızı tutarak 3 kart değiştirmeye bakıyoruz dostlar. Pas geçmenin kasa avantajının -1 olduğunu unutmayınız. Elinizdeki as papaz, elinizdeki tek yüksek karttan daha güçlüdür. Çünkü eğer perlenirseniz eliniz bir yerine 2 ödeme alacaktır. Yani as papaz için bir per gibi ödeme alıyorsunuz. Bir de normal periniz için ne oluyor? 2 misli oluyor. Şimdi örneklere bir bakalım. Şimdi bakın, as papaz kız 4 ve 3'ümüz var. Kasanın açık kartı 9'lu. Kasa avantajı eğer as papazı tutar ve 3 kart değiştirirsek eksi 0,67. Peki diyeceksiniz ki ben as papaz kızı tutayım, 2 kart değiştireyim. Öyle yaparsanız eksi 0,75. Yani bu örnekte as papazı tutmak as papaz kızı tutmaktan %8 daha sizin iyiliğinizedir. Peki diyelim ki as papazı tuttunuz ve 3 kart değiştirdiniz ve bir per yakalayamadınız. Bu durumda ne yapmalısınız? Kasanın açık kartından 2 adet daha gördüyseniz, yani değiştirmek için iade ettiğiniz ve değişimden sonra gelen kartlarda toplam 2 defa kasanın açık kartından gördüyseniz as papazla oyuna girin. Kasanın açık kartını bir defa gördüyseniz as papazın yanında kız veya vale varsa oyuna girin. Kasanın açık kartını hiç görmediyseniz de pas geçin. Straight için ara kart çekmelerine bir bakalım. Pas geçmenin kasa avantajının -1 olduğunu unutmuyoruz. Bir sürü insan iki ucu açık olmayan, yani sadece ara kart ile straight yapabilecek eller için 5 benzemezleri ile 6. kartı isterler. Sadece ara kart ile straight yapabilecek olan eller, elde en az bir as papaz olması kaydıyla 6. kartı istemelidirler. Tek bir ara kart ile 2 straight yani sıralı 6 kart yapabilecek eller bu kurala istisnadır. Bunlara bir bakalım şimdi. Görüyorsunuz karo 10 9 7, sinek 6 maça 3, kasanın açık kartı maça as. Eğer bu durumda 6. kartı isterseniz kasa avantajınız eksi 1,20'ye yükseliyor. Yani eksi 1'den kötü. Demek ki böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Şimdi başka bir elle durumumuz ne olurdu bir de ona bakalım. Oyuncunun elinde karo as papaz, sinek vale, maça 10 ve karo 7 var. Krupiyenin açık kartı ise maça as. Şimdi bu durumda eğer siz 6. kartı isterseniz kasa avantajınız eksi 0,76'ya düşüyor. Hani eğer kart istemezsek yani pas geçersek eksi 1 ya, eksi 0,76.
Yani bu durumda bizim kart istememiz, 6. kartı istememiz pas geçmemizden daha iyidir arkadaşlar. Şimdi de 5 benzemez bir el ile ara kağıda 6. kartı alarak 2 adet straight yapmak. Yani 2 straight ödemesi almayı denemeye bir bakalım. Şimdi buradaki elde görüyorsunuz. Oyuncunun 2, 3, 4, 6, 7'si var. Eğer buraya bir karo 5 gelirse bu 2 straight oluyor. Bu durumda 6. kart istenirse kasa avantajı 0,97. Yani pas geçmekten daha iyi. Böyle bir durumda deneyebiliyoruz. Bakın bunu aklımızda tutalım dostlar. Şimdi ara kağıda straight için kart çekmeyin diyorum değil mi? Ama 2 straight yapabiliyorsanız o ara kartla durum değişiyor. Şimdi elimiz aynı ama kasanın açık kartı maça kız değil maça papaz oldu. Ne değişti peki? Bir sürümüze göre hiçbir şey değişmedi değil mi dostlar? Bakın bu durumda 6. kartı almak eksi 0,79. Yani demin kız olursa eksi 0,97 idi. Neredeyse pas geçmeye eşitti. Ama burada eksi 0,79. Yani %18 daha iyi durumumuz. Eğer bu elle ara kart çekersek. Neden? Papaz olduğu için. Bunun sebebi ne diyeceksiniz? Bunun sebebi de şu. Elinizde istediğiniz kart gelmesi halinde kasanın elinin açar olma ihtimali as veya papaz olduğunda daha yüksektir de ondan sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. İzlediğiniz ve beğendim düğmesine bastığınız için ve abone olduğunuz için çok çok teşekkürler efendim. Saygılarımla, cebinizin mühendisi.